Merhaba arkadaşlar. Bugün Box P V P oynuyoruz. Play nokta hanedan m c nokta com'da, yani hanedan M C'de, Hanedan M C'de. Evet, bu Box P V P oynuyoruz. Şimdi ben daha yeni başladım, yani bazı şu kazmayı yerden falan buldum. Yere bayağı bir şey düşürüyorlar. Bakayım mesela şuna bir trade yapabileceğim mi? Elimdeki abi. Aha! Ya ben burayı fark etmemişim. Şimdi bunlar bunu alacağız. on altı tane olduğunda da onlar lapis parçası alıyor sanırım. Lapis parçası, yani lapis tozuymuş. İki tane lazım ama bende iki tane yok. Var mı? Var sanki. Yok mu? Sanırım yok. Bir bakayım ben. O şey mi? O demir tozu mu elimdeki? Yo, değil. Bakacağım. Ya uzaktan olmuyor mu ya? İlla şuraya gireceğim ve öldürecek ya adam. Ben vurmadım kesinlikle. Ben vurmuyorum. Ben vurmuyorum. Deniz diye birisi vurmadı sana. Neyse. Hiçbir şey olmadı. E ben sana vurmadım kardeşim. Vurmuşum. Yani herkesi de öldürmeye çalışmayacakmışız. Yani evi de alsak çok güzel olur da. Yani ben evi de almaya kastım bugün. Neyse şimdi. Şimdi bayağı bir buna yapamıyoruz mu ya? Takas. Dur. Alamadım. Anlamadım. Neyse. Şimdi şunu iki beraber koyayım o puanları, pointleri. O, ne oluyor? Oğlum şunu atamıyor mu? Dur. Spam. <laughs> Spam çektim. Ve karakterim kendini öldürdü. <laughs> Yerde bir şey var. Dur. Orada yerde bir şey mi vardı? Yok. Yoktu sanki. Ben bir bakalım gene giderken. Sanki orada bir şey yoktu ya. Ama bunlar daha önemli. Şimdi benim bunu takas edecek bir yer bulmam lazım. Zırh ya bak şuradan bedava alınabilecek bir zırh da yok. Bak şuradan puanlar bir şey alabilirim de almak istemiyorum.
Sıçrayım alınmıyor. Bu alınıyor. Bunu al. Ay, iyi ki yanlış puanla aldım. Neyse. Yok, bunu alınmıyor. Alınıyor gibi. Yani alırım da. Almak istemiyor canım şu an. Almayayım ben bunu. Tamam. Neye bakayım? Şimdi. Ne yapayım? Burada ne oluyor? Şuna. Bundan da hiçbir şey alamıyorum. Ne yapabilirim ki? Ya dışarıdan bayağı bağırıyor bağırıyor. Bir dakika, ben bir kapıyı kapatayım. Oynamaya devam edeyim. Ee, yani işte takas edecek bir şey bulamıyorum. Tamam. Kapattım. Ses gitti. Şimdi evet almak. Oha, sekiz tane şey vardı. Ben bunu kasarım ha. Dur, sekiz tane demir tozu. Demir tozu. Yeter, bir demir tozu yok diyor. Ben demir tozu kazarım ki. Demire gidiyorum. Lapisten lapis tozu çıkıyorsa demirden de demir tozu çıkmaz mı? Mantık ya. Bende de bir tane demir tozu vardı. Yerden bulmuştum. Tamam. Ben bu işi çözdüm. Hanedan M C. Böyle ben bir kazayım baya. Bir otuz iki tane falan. İyi oldu abi. Şöyle kazayım. Kaz. Ya şu an baya fazla yapamam da yani. Yani şu an evde bakmayayım ya. Evde belki oyunun sonuna doğru yaparız. Da şu an gerek yok bence. Bilmiyorum, bakalım az sonra. Onu boş ver, azıcık demir kas. İyi. Bu arada okul nasıl gidiyor? Okula gidiyor musunuz ya da kaç, kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz? Valla benim iyi geçiyor. Neyse. Şimdi bizim aha demir bloğu buldum. Bu kadar şu anlık yeter mi? Bir dakika. Ben bu şunları çevireyim. Çevir çevir çevir. Aa, bunda sekiz tane sadece yetiyormuş bir tane puana. İki tane de on puan alınıyormuş da yok. Ben bunlar puan almayacağım. Bunları saklayayım mı saklamayayım mı? Bir de azıcık lapiste bakayım. Lapiste ne yapıyorlar? Ben lapiste neden geldim ki? O da beni öldürüyorlar. Boş ver. Hiç de yenilenmiyor bu ya. Yenilense ne güzel olacak ama yenilenmiyor. Yenilenir az sonra bence.
Azıcık yukarıdan falan da kırayım. Hop. Hop hop. Ha, birisi geldi. Ona vurmayacağım. Sataşmayacağım. Ben şu an sadece maden kasıyorum. O da bana sataşması çok güzel olacak. İnşallah sataşmaz. O daha çok böyle video isterseniz ya da daha çok mesela şu, abi şu videoyu oyna falan ya da şu şu video daha güzel olabilir falan diyorsanız yoruma yazmayı unutmayın. Yeni bende. Tamam. Şimdi ben buradan bir otuz iki tane falan çıkartır mıyım? Vallahi otuz iki olsa çok güzel olur ama olacağını hiç de sanmıyorum böyle havası çıkıyorsa. Ama öyle bakarsan çok fazla demir çıkıyor. Yani her demirin on tanesinden bu çıksa biz şimdi doksan doksan sekiz demir burada vardı kesinlikle. otuz iki de çıkar. Evet, otuz iki çıkar. Yani otuz iki çıkabilir. Şimdi de on altı falan oldu yani. Kesin çıkar otuz iki. Şimdi şu bayağı bir bir, iki. Oo, güzel çıktı lan. Yan yana bayağı bir çıktı. yirmi dört adam mı daha devam edeceğim? Bir otuz iki yaparız. Evet, yapacağız. Şurada da altı tane. Yani illa görmek zorunda mıydım ya? Neyse, hiç tereddüt etmiyorum. Devam ediyoruz. Şimdi biz ne yapabiliriz kardeşim? Biz şu an ne yapalım? Ne işimize yarar? Bunu bitirdikten sonra bir evit de alalım ya. Vurmayın lan kardeşim. Ya video onun üzerine on dakika üzerinde olmaz diyordum. <gasps> Oğlum kılıç geldi. Oğlum patates falan da geldi. Savaşçı kılıcı geldi. Savaşçı kılıç. Uy. Güzel kılıç geldi. Dur dur dur. Ama insanlarda elmas kılıç var. Tabii ki de ben öldürecek. Ama ben bunu bayağı bir geliştirebilirim he. Bir de ben evit de alırım. Güzel olur. Elmas kılıç ve elit dağı, bir de e, zırh. Oğlum zırh bulamayız lan. Zırh. Yani da hiç zırh satan bir yer göremedim ya. Şöyle şuradan dalayım. Bir az lazım ya. yedi tane falan lazım. Tam olarak yedi tane lazım. yedi tane bloktan sonra bitiyor. Ama bak bu demirlerle güzel iş çıkartırım da boş ver. Ya da boş verme, ben bunu bayağı bir bloğa dönüştüreyim. otuz iki olacak mı? Hayır, oğlum otuz ikiden daha çok olacak. otuz üç oldu. otuz üç. Ucu ucu ya. Yani neredeyse otuz iki oluyordu. Sadece bir blok kaldı.
Vallahi bence iyi de azıcık daha kazmam lazım ama. Bir iki tane al. Yok, iki tane sekiz daha yani on altı. Tamam, on altı tane demir bloğu az yani. Şu anlık beş tane oldu. altı, yedi, sekiz. Yani bu bayağı bir gidecek. dokuz, on, on bir. Yani kesin olacak. Benden söylemesi. on iki, on üç. Buna yeter. dokuza düşün ya da yok. Onları atarız yani. Bizim de insanlar faydamız olsun. Bazı bak yeni başlayanlara atarım mesela. Bu da sonra da The Chosen One da gelecek. Şşt. Yani The Chosen One'la bunun videosunu çekeceğiz. Güzel yani. Biz hiç Box P V P oynamamıştık. Ve sekiz oldu. Şimdi spawn çekip, çekip şey almaya gidiyorum. Evet de. Hareket ettim. Ama bir şey olmadı. Neyse. Şimdi şuraya gidiyorum. Burada mıydı? Yok. Şurada bak. Şu uçan şeyde. Ona hiç bakmıyorum. Evet de satıyormuş bize pahalı diye ama pahalı değilmiş. Alıyor. Neden almadım? Yanlış şeyi koydu. Şimdi sekiz koydu. Demir tozu. O da demir tozu oynuyor zaten. Allah Allah, neden olmadı? Dur tekrar deneyeyim. Şunu şöyle koy. Yap. Alamıyorum. Neden alamıyorum? Dur dur, neden almıyorum ben? sekizi koy. sekiz olan olacak orada. Koruma iki. Olmuyor. Ya neden olmuyor? Dur. Dolandırdık mı? Ben video dışı bunu almayı denerim. Bayağı bir sorarım. Yani yetkiliye falan. Neyse. Hmm, ya hiç de bırakasım gelmiyor. Şimdi bırakırım. Düzelir abim. Boş ver. Şimdi uzay falan gelecekti. Yani The Chosen One falan gelecekti. The Chosen One'ı bekleyelim. Olmuyor, olmuyor ya. The Chosen One'ı beklerken şöyle bayağı bir deneyelim. Olmuyor, olmuyor. Ne yapsam olmuyor. Olmuyor, olmuyor. Ne yapsam olmuyor.
Ben bir diğerini koyayım. Belki o, o, o var diye olmuyordu. Bir deneyeyim. Olmuyor. Neden olmuyor bu? Bir zaman açıklasın. Neden olmuyor? Neden olmuyor bu? The Chosen One. Ya bir bakayım şu soru işaretine bastım. Şimdi The Chosen One falan gelir. Onu boş verelim. Evet dayı, ben zaten video dışı alırım. Şimdi The Chosen One benim aynı sunucumdan bir bakalım. Ben yazınca onun da görmesi lazım. Bir dakika deneyeyim mi şöyle ucundan. Olmuyor. Olmuyor. The Chosen One'da hızlı gelirse artık kapanışı da yaparız. Diğer videoda o da olacak. Ona, onunla bayağı bir gelişiriz az sonra. Neyse. B B B. Aynı sunucularımız. B B B görünce anlar. Yani B harfini. Oy, yıldırım mı çarptı, bana mı öyle geldi? Spawn'a <laughs> ben, ben neden hep spawn yazarken beni öldürüyor kardeşim? Başka zaman spawn yazmadan önce öldürmüyorsun. Spawn'a yazmaya başlamışım. Bitiriyorum. Sen beni öldürüyorsun lan. Ayıp değil mi lan? Ayıp değil mi? T P A falan var mı o varsa? Yok, olma. O bir gelir aslında, bir bakayım o gelmiş mi? O robot kafaya girmesini söyledim. Acaba ne anladı? Neyse. Birisi future bir şey aramıza katılmış. Hoş geldin. Aslında Chosen One da aramıza katılacak. İlk defa oynayacak o da. Ben de ilk defa oynuyorum. Bu benim ilk günüm. İlk günümde bir bayağı bir geliştiğimi düşünüyorum ben ama bak. Şimdi The Chosen One geldiyse bir G G yazayım. The Chosen One geldi sana. Bir spawn'a gideyim, sonra aslında G G yazarım. Ne G G'si B B. Hareket ettim bu sefer bak A G'da hareket ettim. İyi yaptım. Bak şimdi bu B B yazsam anlar mı? Ha, The Chosen One geldi. Dur B B. The Chosen One burada mı? B B. The Chosen One burada. Evet, The Chosen One'la birlikte olabilirsek şimdi sanki şunları olmuyor yani. Ben kesinlikle bundan sonra deneyeceğim. Siz merak etmeyin. The Chosen One hello yazdı. Tamam. Aynı sunucudayız. The Chosen One'la kapanış yapalım. The Chosen One nerede?
Oha dur ben. Oğlum ben set buldum lan. Oğlum yerde gezerken set buldum. Oha. Oha. Neyse biz bir kapanış yapalım. The Chosen One buradaysan öne çık. Yuh, oğlum kapı kapalı değil mi? Diğer kapıdan geliyor ses ya. Baya bağırmıyorlar mı bizimkiler? Ah. The Chosen One geldi. Hadi gel. Gel de şu A F K yerinde kapanışı yapalım. Dın dın dın. Dın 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 dın. Arkadaşlar, o zaman yani güzel bir video oldu. Bayağı bir yeni kasılmamıza göre bence güzel. Hatta set bir bulduk. O zaman güzel bir video oldu. A F K ayrımından ayrıldım. A F K kalırım. Ve o zaman hepinize bu güzel sunucuda, yeni sunucumuzda bye.